Ah.
Ediz, hadi topla oyuncakları.
Ne?
Oyuncakları topla.
Tamam. Ya çekilin yoldan.
Aldın mı? Yeşil gemiyi aldım.
Çekilin yoldan Ediz geliyor havuzdan.
Ver bakayım bana. Ne ne ne?
Çekilin yoldan Ediz geliyor havuzdan.
<laughs> Yüz bakayım, yüz yüz.
Anne ayaklarımı böyle yapıyorum. Bay bay.
Nasıl yapıyorsun?
Böyle.
Göster bakayım. Aferin sana.
Evet.
Hayır.
Niye?
Ediz, bak şimdi ben bir şey atacağım. Tamam mı? Hazır mısın? Bak bunu yakala, tamam mı?
Güzel mi kızım?
Atıyorum.
At.
Hop.
Al dene.
Attım. Git yakala onu. Kullan. Gördün mü? Bak bak nasıl yüzüyor. Aferin sana. Bak ne çabuk gitti, gördün mü?
Ben de
Ediz çok hızlı gittin oraya. Aynı şekilde yüzmeye devam et, tamam mı?
Tamam.
Getir onu bana. Aferin sana. Bak ne güzel yüzüyor.
Baba bak nasıl yüzüyorum.
Gördün mü Zeki?
Hı hı.
Ver. Ver bakalım.
Ah. Geliyor geliyor geliyor. Ah.
Getir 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 getir. Hop.
At istersen onu.
Yakaladık. Bak mavisi gitti. Aynı şekilde yüz. Evet. Heh, heh, heh. Balık gibi yüzüyor Ediz. Yakaladın. Şimdi git gemiyi yakala.
İçinde dondurma var.
Dondurma mı? Getir bakayım. Ne?
Bir de gidiyorum. Dondurmayı
Ediz kollarını ayaklarını çırpacaksın oğlum.
Evet.
alıyorum.
Az önceki gibi çırp oğlum.
Yapışıyorum zaten anne, nasıl yap.
Biraz daha hızlı git. Yanından geçti. Hop.
Ediz ayaklarını çırp oğlum. Bisiklet gibi yapma.
Heh, çırp çırp. Az önceki gibi balık gibi yüz, balık gibi. Heh.
Kollarını da kaldır.
Heh, heh. Balık gibi yüz.
Ha, öyle işte.
Aferin sana balık. Denizciğim, sen de yüz bakayım. Yüz bakayım nasıl yüzüyorsun? Deniz de çocuk havuzuna girmiş. Yüz bakayım Deniz. Deniz bir yüz bakalım. Sen de yüz. Balık gibi yüzüyor, balık gibi. Ediz bay bay yap oğlum.
Haydi ben
E ben yapıyorum o zaman.
Anne ben bir tane daha yakalayacağım. Orada bir sürü var.
Tamam, yakala.